Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. ETS 2 oynuyoruz ve yanımda Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
Abi kaldığımız yerden devam ediyoruz yolculuğumuza. Uzun bir yolculuk yapıyorduk arkadaşlar ve bu bölümde Tunç'la birlikte devam edeceğiz. Abi yapıştır gidelim, hadi bakalım.
Tamamdır abi.
Evet.
Hadi bakalım.
Abi şoför yolda gerek kardeşim.
Yani abi ayıpsın ya.
<laughs>
Bu işler böyle.
Abi Cem'in senin üzerine koyun postu attığı söyleniyor, doğru mu? <laughs> Hem de yağmurda ıslan. Lan neyse tamam ya. Lan ne kadar çok taktık bu yağmurda ıslanmış koyun postuna ya.
<laughs> Abiciğim ben onu attım ya gecenin bir yarısı uyurken.
Evet abi.
<clears throat> O da intikam almak için bir hafta sonra abi. Geldi kapıyı çaldı, suratıma fırlatıp gitti abi.
Evet.
Yakalayamadım ama.
<laughs> Yakalasaydın dövecek miydin abi?
Abi yani elimden geleni ardıma koymazdım. Islatırdım onu yağmurda önce.
<laughs> Ulan ya.
Çamurlu çamurlu.
Evet şöyle soldan bir girelim arkadaşlar. Bu arada biz herhalde şeye az kaldı değil mi ya? Feri...
Feribota mı abi?
Aynen.
Herhalde çok uzun yolumuz yok abi feribota. Hatta gelmiş bile olabiliriz.
Abi gelmişiz galiba burada. Evet evet gelmişiz Tunç. Evet bir feribot şekli yapacağız taklitçiler.
Güzel. <laughs>
Çok güzel be.
Aynen değil mi?
Bu arada hava karardı tam anlamıyla. Gayet de güzel oldu.
Aynen. Vardığımız zaman acaba hava nasıl olacak abi İngiltere'de?
Abi hiç bilmiyorum ya. Belki gündüz de varabiliriz ha. Çünkü deniz yolu da uzun bayağı bir.
Aynen aynen. 510 kilometre falandı deniz galiba.
Aynen. Evet şöyle bir devam edelim. Tunç multi olayı gayet güzel değil mi ya? Ulan çok yaşa.
Hıçkırdım. <laughs> Multi
Oğlum seni bir dakika hop. Ha evet tamam buradan giriyoruz. Gel abi peşimden.
geldim.
Abi bu feribot ücretleri de çok pahalı be kardeşim. Biz
Abi ne olacak bu? Euro üstünden zaten.
aynen ya. Euro olmuş 5000 lira. Hop. Şöyle yapalım. Abi. Evet. Nereye gidiyormuşuz abi? Tyne mı? Tine mi? Tin. Öyle mi okunuyor abi? Neyse bindim gidiyorum ben.
Bindin mi abi? Tamam ben de biniyorum şimdi.
Abi aslında var ya bak ETS'ye şu da gelse çok güzel olur. Hani feribotla özel yolculuk işte ne bileyim 5 dakika sürsün falan. Değil mi?
Ha, değil mi? Manzara.
Aynen aynen. Süper olurdu be.
Mesela şu yükleme ekranında ufak şeyler olabilir.
Aynen ya.
Abi bu arada dikkat et. Artık İngiltere'de olduğumuza göre.
Aa bir dakika lan doğru ya. Soldan gideceğiz değil mi?
Aynen aynen ona dikkat edelim abi.
<laughs> Oğlum ben hep şaşırıyorum lan bunu.
Ben de şaşırıyordum ya. Çok kaza yaptım ben bu yüzden.
Aynen ben de abi. Çok kafa kafaya girdiğim olmuştur yani. <laughs> Evet. Şuradan bir ilerleyelim. Taklitçiler.
Aynen abi. Buradan da bir 397 kilometre yolumuz kalmış.
Hemen bir bakalım abi. Abi çok güzel. Yavaş yavaş gideceğiz ya.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Saat 9.30 ve kutba yakın olduğumuz için güneş kolay kolay batmıyor abi bu arada.
Aynen. Hop şuradan giriyorum abi ben.
Soldan devam değil mi Selim abi?
Aynen. Bu arada İngiltere bugün sakin ya.
Değil mi?
Aynen ya.
Mutlaka birilerini görürdüm ben feribot civarında ama.
Oğlum ne iş lan, hız sınırı ihlali kilitledi bize hemen.
Hız kamerası diye kocaman tabela varmış abi. 30'la gidin diyor o da ya.
Ya o kadar da olur mu kardeşim ya? Yani 30 bize yakışmaz ya.
30 abi 30 ya.
<laughs> Oğlum 0 kilometre çekmişiz tırları yani, değil mi?
30 yani. Aynen. Tertemiz bu arada. İlk yolculuğumuzu yapıyoruz bu tırlarla abi.
Evet. Ve uzun bir yolculuk yapıyoruz aslında. Güzel parası gelecek herhalde.
Aynen. Umarım.
Bence güzel güzel para kaldırırız ya Tunç.
Gecikmezsek.
Güzel olur kardeşim.
Vallahi abi. Bunlara da bir güzel aksesuar olayına gireriz.
Ben aksesuar olayımı çektim ya.
Canavar. Hmm.
Güzel oldu abi. Hatta ben...
Ben de ufak tefek şeyler taktım da.
Hop. Oğlum karşıdan eleman geliyor.
Vallahi.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Bana selam vermedi.
Abi seni adamdan saymadı demek ki. Benim tırı beğendi galiba.
Vay. Vay.
<laughs> İyi.
Yeah. Evet. Aynı zamanda Minecraft.
Evet.
Abi. Yeliz diye bir kız arkadaşım olacak.
<laughs> Evet abi.
Onunla Euro Truck Simulator oynayacağım.
Ha. Ha. Ha.
Niye abi? Faruk Farkra'ya gülmüştün abi.
<laughs> Abi Faruk Farkıra'ya uydu da Yeliz olmadı ya.
Abi ya aksanlı söylüyorum belki Yeliz'i.
Yeliz mi diyor?
Yeliz diyorum belki Euro Truck.
<laughs> Aks.
Böyle hatta sevgilisine şirinlik yapanlar oluyor ya. Yeliz, Yeliz. Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun güzelim? <laughs> Ya da şey böyle yani adamlar böyle ya Selim abi şimdi o herifi de başlayacağım onun keyfine yani biraz delikanlı olacaksın tamam mı? Alo aşkım. Alo bir tane. Ne yapıyorsun hayatım?
Oğlum nereden buluyorsun bunları ya? Ya da böyle tam böyle şeye giriyorsun, tamam mı? Ortama giriyorsun. Bana oradan bir çay ver lan falan. Telefon çalıyor abi. Yeliz.
<laughs> Kuşum.
O zaman bir şey diyorsun ya da.
Pinokyo benim. Pembe ojelerini yerim senin.
Şimdi bak. <laughs> Minecraft oynuyormuş. O zombiyi evcilleştirdin mi?
<chuckles> Abi o son ses ne? Pucu kucu kucu ne abi? <chuckles>
Ulan ya.
Abi en ince sesin ne kadar? Yani nasıl?
Dur bakayım.
<chuckles> Sen en ince sesin ne abi?
<laughs> Oha yuh, boru gibi çalıyor herif.
O
<laughs> Abi en ince sesim ilk önce sen yap, ben de yapacağım. Hadi Tunç.
En ince ses mi abi?
Aynen abi. En ince ses çünkü benim sesim zaten boru gibi.
<chuckles>
Bakalım ne kadar inceliyor. Seninkini de göreceğiz abi. Hadi bakalım.
<clears throat> Tamam bir dakika abi. En ince ses değil mi?
<laughs> Aynen.
En ince ses.
Abi o ses ne? <laughs> Bir daha yapsana. Bir daha. <laughs> Abi sıra bende mi şimdi?
Evet abi.
<laughs> Oğlum şizofrenik şeylere tekrar devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Aynen abi. Kulağım sende abi.
Hadi. Hadi bakalım abi. Biraz mikrofona yaklaşayım. Tunç abi. <laughs> Tunç abi.
Tunç abi. <chuckles>
Dilim. Ötesi mi abi?
Abi bir adam şu videoyu açsa, ortasından başlasa böyle ileri alsa falan. Direkt buradan başlasa.
Aynen değil mi? Adam bu ne yapıyor lan bunlar?
<chuckles>
<laughs> Kafayı yemiş lan bunlar, delirmiş falan der.
Ay.
Abi ama en ince, seninki daha ince çıktı yalnız.
Hımm. Senin sesin benden daha kalın abi çünkü.
Aynen. Evet abi yani normal yani.
Yani senin sesin benden. En kalın sesin nasıl abi? Nereden çıkıyor?
Aa. <laughs>
<chuckles> Nasıl diyecektim.
Ulan ne adamsın ya. Dur bakayım. Ben mesela bak Quake var ya. Quake oyunu var.
Quake 3.
Onunla mesela onun hani orada mesela adam Turbulation diyor ya mesela. Onu ben çok güzel yaparım yani. Önceden de yapıyorum.
Yap abi.
Abi.
<chuckles> Yaptım yaptım ben.
Hatta bir yerde ne diyordu? Şöyle bir şey diyordu ya. İndirdi binsi. <laughs>
Ne? Bindirdi bizi mi?
Headshot. Hop lan taklaya geleceğim lan. Oğlum nasıl gidiyorum?
Ne?
Nasıl gidiyorum? Abi.
Ne?
Taklaya geldim.
Deme.
<laughs> Var ya iki teker üzerinde gittim ya.
<chuckles> Oo.
Görmen lazımdı Tunç.
Abi çok güzel yan yatmışsın.
Abi. <laughs> Aynen ya. Abi Edinburgh'a götürüyor beni.
Edinburgh nerede ki bakayım?
Abi Edinburgh neresi ya?
Acaba geçtiğimiz yer miydi?
Abi, yok abi yol üstünde. Sen Edinburgh'da doğ abi, ben de geliyorum hemen.
Yol üstünde mi? Tamam gel abi sen de buraya.
<clears throat> Tamam abi.
Oğlum taklaya geldim ya. <laughs>
<chuckles> Lö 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 headshot derken.
Aynen tam headshot olduk ha.
Hmm. <chuckles>
Şöyle yapalım. İndi the BC. Evet 200.
Bindirdi bizi diyorsun işte abi.
<laughs> Ya orada öyle bir şey söyle tamam mı? Adama böyle bir çakıyorsun abi ondan sonra headshot.
<chuckles> Bindirdi bizi headshot.
Termination. Ondan sonra hatta bazı yerlerde şey diyor. Hani çok adam öldürdüğün zaman Rampage. Öyle söylüyor mesela.
Rampage. Rampage marka.
Ya marka da abi şimdi o <laughs> mesela o şeyde de vardı mesela. Quake'ten ziyade abi o oyunun ismi neydi ya? Bir tane de Quake tarzında bir oyun vardı.
Doom mu?
Yok Doom değil abi. Neydi ya? Unreal.
Hmm.
Unreal Tournament'ta falan diyordu. Headshot. Abi bir dakika oğlum ben yanlış yerden gidiyorum yine ya.
Nasıl? Edinburgh.
Ya yok yok sağdan gidiyorum ya.
<chuckles> Şerit olarak.
Aynen aynen.
Abi yola çıktıysan aslında beni bekleyebilirsin ya da yavaş gidebilirsin ya da...
Sen şu an şeyde mi? Tamirhanede mi doğdun?
Yok abi ben doğmadım. Ben devam ediyorum senin düştüğün yer.
Kaç kilometren var?
282.
Abi benim de 228. O zaman ben ana yola çıkıp yavaşlayıp bekleyeceğim seni.
Hmm. Aynen abi istiyorsan öyle yapalım.
Aynen ben çünkü biraz daha yani istiyorsan sen de gel tamirhaneye ama
Abi şimdi 60 kilometre için ya.
tamam abi gel hadi bakalım.
<chuckles> Tamirhaneye çekiş için ekstra para ödüyor muyuz abi?
Normal yoldan gel. Ödüyorsun abi.
O zaman gelmiyorum. <chuckles>
<laughs> Abi şöyle devam edelim o zaman. Tamam abi sen benim şu an 222 var ve ana yola çıkacağım şu an.
Tamam abi aramızda tam 44 kilometre fark var şu an.
Aynen öyle abi. Şöyle ufaktan bir sağa girelim abi. Glasgow.
Glasgow Rangers diye takım vardı değil mi?
Hiç bilmiyorum abi. Ne takımı?
Kişisel takım. Neydi ki Glasgow Rangers ya?
Ne bileyim abi ben hiç ilk defa duyuyorum.
Futbol takımı mıydı o?
Çok mu kültürsüzüm ya?
Bu, buz hokeyi miydi acaba?
Çok kültürsüz bir erkeksiniz.
Çok kültürsüz.
<laughs>
Kıltırsız bir ırkıksın ıyın pırtıl.
Pırtıl. Pırtıl.
<chuckles>
<laughs> Oo bir dakika bu arkadaki kim ha? Sen misin lan?
Abi 248 var şu an benim.
Yok sen değilsin abi. Oğlum şşt, alo. Geç hadi geç.
Ne oluyor abi mevzu mu var?
Oğlum geç işte sağdan geçmeyecek misin taklacı? Abi mevzu dönecek gibi geliyor ama dur bakalım.
Allah Allah. Geliyorum abi az kaldı.
Abi ben buradan ana yola gireceğim ama. Geç oğlum geç hadi.
Şuradan girelim abi. Adam boru götürüyor kardeşim. Boru teslimatı completed.
Abi bir reklam vardı ya. <clears throat> Boru mu bu?
Ne abi?
Boru mu bu? <laughs> Adıyla sanıyla esenle bu.
<laughs> Takla boruları.
<chuckles>
Her an yanımızda.
Takla boruları.
Güvenli boru teslimatı için takla nakliyatı seçiniz. <laughs>
Yalnız
Orada ben çıkıyormuşum reklam filminde işte böyle elimde işte.
taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacı.
<laughs> Onu söyle bakayım söyle.
Borucunun boruda borusu varmış.
<laughs>
<chuckles>
Onu söyleyebilir misin? Söyle bakayım abi benim tekerlemeyi.
Pardon arkadaşlar.
Oğlum sen hayırdır ya?
Vallahi abi.
Tunç'tan ses gelmiyormuş falan.
<chuckles> Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacının taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş.
Hayır öyle değil ama. Taklacı taklacı taklacının taklasını vermeyince değil. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince.
Ha, taklacı taklacıya taklasını ver.
Aynen abi. Ben söyleyeyim mi abi?
Söyle abi.
Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Nasıl abi?
Müthiş ya.
<laughs> Evet. Abi bu arada benim 193 ya. Sen neredesin?
204 benim abi.
Abi ben biraz daha yavaşlayayım o zaman. Acaba aynı yoldan mı gidiyoruz? Bir de o var ha. Beni belki farklı yola atamış olabilir.
Ay.
Farklı yola atandım abi.
Atandın mı?
Aynen. Bu arada bir dakika lan, bu arada benim yakıt durumu ne alaka?
Ne atı abi?
Bir dakika şöyle bir bakalım. Abi bayağı az kalmış ya. İyi de kardeşim biz bu tırları full depo almadık mı ama yolumuz uzundu ya.
Yakıtın mı? Abi bayağı geldik ama ya.
Evet yani 2000 kilometreye yakın bir yolculuk oldu. İki partta çekebildik. Bu arada bir öncekini izlemediyseniz arkadaşlar önceki bölümde izleyebilirsiniz.
Aynen.
Yani bu yolculuğun ilk baş kısmını.
Abi benim 186 kilometre var.
Evet. Abi benim de 181 ama seni göremedim. Ne iş?
Hah, ben seni gördüm tam ufukta.
Gördün mü?
Hı hı.
Tamam abi çok güzel. Aynen aynen ben de seni gördüm abi. Harikasın. Abi biz artık bu yolların ustası olmuşuz be Tunç.
Tabii abi ya.
<laughs> Bu arada köprüden geçeceğiz ha.
<chuckles> Vay. <coughs> Pardon. Köprü havası abi.
Abi senin şu boğaza güncelleme gelmedi mi ya?
<clears throat> Abi gelmişti de benim Boğaz eski model olduğu için yeni güncellemede biraz sıkıntı oldu.
<laughs> Bug oluştu.
Aynen.
Taklaya geleceksin.
Abi köprü manzarası izliyorduk ya.
Abi güzel oldu ama yani. Yani ben şimdi seni taklaya getirmeden olmaz abi.
<chuckles>
Evet, bu arada ben de bakayım ya sağa sola. Evet, gayet güzel bir görüntü var arkadaşlar. Abi çok iyi be. Ulan.
Aynen, çok güzel yapmışlar burayı bak.
Aynen. Harika ya. Abi ETS'yi seviyorum be kardeşim.
Aynen. FSX1 ETS2 abisi.
Değil mi? <laughs> Ha, bu arada arkadaşlar Tunç'la beraber bir FSX macerasına da girişeceğiz.
Aynen.
Bu sefer bir yurt dışı olayı yapalım mı? Hatta bak ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlara soralım Tunç.
Tamam abi.
Bermuda Şeytan Üçgeni'ni <clears throat> haritada işaretleyelim ve Bermuda Şeytan Üçgeni üzerinden uçalım bu sefer.
Olur abi. Ha, Bermuda Şeytan Üçgeni'ni bulalım.
Tamam mı? Aynen.
Onların tam ortasından geçen bir rota.
Aynen. Tam o şekilde bir rota ayarlayalım.
Zaten çok kısıtlı yerler var. 2-3 şehir var galiba civarında.
Hı hı, hı hı, aynen.
Uçabildiğimiz.
Evet arkadaşlar, o şekilde bir olaya girebiliriz. Yani Bermuda Şeytan Üçgeni üzerinden güzel bir uçuş yapabiliriz arkadaşlar. Belki tek uçak bile uçurabiliriz ya. Hani iki kişi kullanabiliyor ya, büyük Boeing'lerden kullanırız.
Aa, olabilir abi.
Aynen.
Tribe gireriz falan.
Ulan bir de var ya, FSX'te Bermuda Şeytan Üçgeni'ni gerçek simüle etmişler falan. Çakılıyormuşuz.
Olur mu? Olur abi.
Gerçi FSX'in görev modlarında bir görev modu var. Lost in Triangle diye bir görev modu var abi. O herhalde şey.
Hı. Üçgende kaybolan. Kaybol.
Aynen aynen. Yani muhtemelen o orada geçiyor abi. Haberden geldik bu arada.
Ben benim çok var abi daha.
Geldik abi, nasıl çok var ya?
Hop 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 hop. 140 kilometre gösteriyor abi benim.
E tamam abi, yani 1500 kilometrenin yanında 140 kilometre laf mı kardeşim?
Laf.
<laughs>
<laughs> İlla bir şey diyecek değil mi?
Evet abi desen olmuyor yani. Tak diyecek.
E,
Hop. Aa bir dakika lan, ters istikamet. Ya ulan hep şaşırıyorum ben burada ya.
Hop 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 hop. Allah ulan. Ya ben de dönüş almayı unuttum. Burada arkadaşlar kafayı yiyor şu an beni izlerken. Muhtemelen.
Sen abi GPS takip etsene, gözünü seveyim.
Ya dönemedim abi. Kaç. Ulan. Ulan direğe çarptım ya.
Şey yap abi, hiç dönmeye uğraşma bence. Ama buraya başka yol geliyor mu?
Hı,
Hani başka yol falan geliyorsa şey yaparsın.
kontrol etmedim ya.
GPS'ten ayarlarsan o şekilde gidersin. Hop bir dakika.
Hmm. Evet arkadaşlar, dönüşü almayı başardım şu anda. Ve sanırım evet. Evet. Ya navigasyon işte son anda gösteriyor arkadaşlar. Gördünüz yani.
Ya bırak Allah'ını seviyorsan.
Sinir.
Ben nasıl döndüm?
Ya abi senin navigasyona benimki bir değil ya.
Değil mi? <laughs>
Senin gibi hani
Ha ben biraz <laughs> seninki biraz abi şey tam navigasyon ya, ben de yarım.
<laughs> ne denir ki buna değil mi şimdi? Ucuz aldım abi.
Ama ben şimdi tır alırken navigasyona güzel para verdim Tunç.
Aa, veriliyor mu?
Tabii tabii ya.
Nasıl?
Yok lan öyle bir şey yok. Ben de seni yiyorum ya.
Yeme beni yerim seni.
<laughs> Bu arada abi.
Aşkım yerim ben seni. Ne yapıyorsun?
<laughs> Lan ne adamsın ya. Abi ben buradan aslında yakıt alsaydım iyiydi be.
Benzin istasyonu mu geçtin abi?
Aynen. Sende durumlar nasıl? Yakıt.
Benim yakıt yeterli abi şu an. Götürür yani.
Ya benimki de götürür gibi ya. Çeyrek depo var ama. Hop bir dakika oğlum ya, ben yine sağdan gidiyorum ya. Bu İngiltere'de sürekli karıştırıyorum abi. Aslında bak hazır kendi tırlarımız var ya bizim.
Kaç kilometre? Hı, evet abi.
Seninle bir kariyer serisi yapalım yani tam anlamıyla.
Yarın mı?
Yani kariyer serisi yapalım diyorum tam anlamıyla. Hani şimdi buraya geldik ya.
Kariyer nasıl? Hı hı.
Ha buradan mesela başka bir iş alıp öyle gidelim. Hani bölüm bölüm olsun. Hani karışık kullanmayalım. Yani götürdüğümüz yerden iş alıp tekrar geri dönelim falan filan. Yani o tarz bir şey de yapabiliriz.
Aa, olur abi. Aynen daha mantıklı. Hem tümleşik olur. Şey koordine, paralel, senkronize, <laughs>
Aynen aynen. Aynen. <laughs> Güzel olur yani.
polarize.
Polarize abi.
Mantıklı abi. Bence öyle yapalım. Mesela Aberdeen'e geldik. Aberdeen.
Aynen. Hop bu arada televizyonun şeyi çıktı ya. Oğlum zart diye böyle kocaman şey çıkıyor.
<laughs> Ne çıkıyor abi? Standby.
Televizyonunuz 25 saniye sonra kapanacak. E niye kapatıyorsun arkadaşım?
Abi onu ayarlasana.
Aynen ya. Onu ayarlamam lazım.
Abi options ne demek?
Seçenekler.
Tamam.
<laughs> Niye sordun abi bunu?
<laughs>
Ya ben İngilizcem benim %100'dür. Bak options hemen bildim, gördün mü?
Hı hı.
Options sinemalarda.
Evidence ne abi?
Ne abi?
Evidence.
Kanıt.
Vallahi mı?
Evet.
Abi benim ders notlarımda evidence oluyor sürekli ve sürekli var ya şu üniversite hayatım boyunca abi 30 defa evidence'ın anlamına bakmışımdır.
Ciddi misin? Kanıt abi.
Aynen abi. Hiç kalmıyor bak. Şunu, bunu da unutacağım mesela.
Kanıt bulgu.
Sen mesela sonraki videoda bana bunu sor abi.
Tamam. Bir sonraki videoda arkadaşlar.
Bakalım unutmuş olacağım mı? Çünkü 4 yıldır 30 kere baktım ve unutuyorum. Hala bak unutmuşum şu an.
<laughs>
O yüzden sordum sana.
Evet abi. Bir daha sorma yalnız böyle şeyler bana.
Bugün dost yaralanmış, yine gönlüm hoş değil.
Vay, Tunç'tan enstantaneler abi. Söyle bakayım abi. Harbiden bak ciddi ciddi bir söylesene bir şarkı patlat.
O kadarını biliyorum abi şarkının.
Yok başka söyle oğlum.
<chuckles>
<laughs>
<clears throat> Ne söyleyeyim abi?
Abi şuradan şöyle bir devam edelim.
Çay söyle.
Söyleyeyim mi abi ya?
Abi ben tırcı olsam termosla çay taşırdım ya kesin.
Abi adamlar da taşıyorlardır illaki.
Değil mi? Ben niye böyle saçma bir örnek verdim ki şu an?
Tırcı geliyormuş. Yo biz taşımıyorduk ya. Sen benim hakkımda <laughs> niye konuşuyorsun ki?
<laughs> Düşünsene abi ya.
Şey diyorlarmış.
Tırcılar falan.
Lan bunlar da kendini tırcı zannediyor. Ha, iki ETS oynamışlar.
<chuckles> E abi adamlar haklı yani.
<laughs> Tribe giriyorlar falan. E tabii canım yani.
Zor bir kolay mı abi ya? Baksana yani.
Ya abi sen benim altıma yani son model araba versen, yani son model araba versen harbiden ben bu kadar yolu gene gidemem.
Tamam baksana ki bunları gidiyorlar ya. Mesela yurt dışına bir gidiyor abi adam 2500 kilometre
Tabii canım yani.
bir çıkıyor.
Basıyor gidiyor ya uzun yol. Yani ona bünye lazım ya.
Aynen. Tabii abi ya bel, sırt, hani dikkat, beyin, göz her şey kullanıyorsun abi sonuçta.
Kesinlikle abi.
Kolay bir şey değil bu kadar büyük aleti çok dikkatli kullanmak.
Abi bir de bunların savurma falan olayı var değil mi? Hani mesela çok hızlı giremezler.
Neler neler abi.
Mesela çok rüzgarlı havalarda böyle.
Aynen.
Bir ara ben History Channel'da şey izliyordum ya. Şey vardı. Sen söyle. Buz yolu kamyoncuları. Tırcıları yani.
Ha.
Tır kullanıyorlar.
<clears throat>
Buzun üzerinde abi. Antarktika'da falan.
Hmm, doğru.
Adamlar buzun üzerinde gidiyorlar ya. Düşünebiliyor musun?
Neler neler abi ya. Buradan bütün tırcılara, kamyonculara selamlar, saygılar.
Ya herif, aynen. Selam olsun.
Onlar olmasa vallahi hani marketten aldığımız pirinci bile zor buluruz abi sonuçta.
Kesinlikle abi. Onların işiyle dönüyor ya bu tarz şeyler.
Tabii abi ulaşım sektörü yani.
Aynen öyle.
Bir de şey var abi bu arada belgesel örneği verdin ya.
Hı hı.
Mesela National Geographic'te de Alaska Wingman diye bir şey var.
Evet abi.
Orada da mesela çok tehlikeli koşullarda uçak kullanıyorlar abi. Mesela kumsala falan o Beechcraft'lerden indiriyorlar.
Ha şeyde değil mi?
Cessna indiriyorlar falan.
Yuh.
Aynen bildiğin plaja falan. Rüzgar.
Plaja mı indiriyor adam?
Aha.
Yuh be abi.
Uçakta arıza çıkıyor falan böyle. Bir sürü mevzu. Çok güzel mesela denk yakalarsan tavsiye ediyorum.
Oğlum yine ters istikamet yedim ya. Ya hep şaşırıyorum abi burada ya. Ben de bir türlü bunu alışamıyorum yani. Sen diyorsun ya abi hani Evidence'ı hatırlayamıyorum diye.
Hı.
Ben de bunda böyleyim. Yani İngiltere'ye geçtiğim zaman yani normalde araba kullansam ne olur acaba? <laughs>
Abi sen neredesin bu arada?
Abi ben çok yaklaştım. 8-7 kilometre kaldı benim.
Tamam abi benim de 13.
Abi çok güzel. Evet arkadaşlar yükümüzü de buraya güzel bir şekilde teslim edeceğiz. Hadi bakalım.
Bu arada burada ne iş? Radar mı var? Aynen.
Yalnız İngiltere'de çok tek tük gördük ya.
Değil mi ya?
Kimse yoktu.
Ya İngiltere'yi pek kullanmıyorlar ya anladığım kadarıyla.
Aynen.
Hop, hız sınırı ihlali kilitlediler abi.
Deme. Tünelde mi?
Aynen ya. Tünel çıkışında.
Hmm.
Evet bu arada abi biz gece vardık ha buraya.
Yalnız abi hız sınırı 48 diyor ya. Bu ne kadar çirkin bir hız sınırı.
<laughs> 48, 50 olursa yiyorsun yani falan.
48 ne? <chuckles>
<laughs>
Aynen abi. Niye 48 ya, ilk defa gördüm.
Abi şöyle geldim. Aynen şuraya doğru gireceğim.
Bana da kilitlediler. Abi ters istikametten kilitlemiş ya.
Değil mi? Sen de unuttun.
<chuckles> Daldım aynen.
Abi o çok fena oluyor ya. Taklitçi ne haber? Eyvallah kardeşim.
Yalnız abi. Heh. <chuckles> Abi hava 12 oldu ve hava hala aydınlık ya.
<laughs> Abi ben şöyle açıktan alacağım. Evet bu gece niye olmadı ya?
İngiltere'de kutba yakın ya abi. Güneş ışınları olabildiğince eğik geliyor ve olabildiğince güneş ışığından faydalanabiliyorlar.
Abi coğrafya dersleri ha.
Tabii abi yani. Bunları bilin, bunlar genel kültür ya.
<laughs>
Hayır, hayır, ben 55 yaşındayım yani.
Abi şöyle bir geri geleceğim. Evet şuradan.
Burası no collision mı abi?
Aynen abi burası no.
Yine sor. Her gelişimizde soruyorum.
Abi park yerleri no collision. Servis yerleri no collision. Galeri yerleri no collision. Collision oldu collision yani.
Kolisyonlar.
<laughs> Evet ben park etmeyi başardım abi.
Valla.
Aynen. Hatta şöyle dorseyi çıkarabiliriz. Evet ben şu an park ettim kardeşim. İyi diyor güzel. Buradan güzel bir tecrübe puanı alacağız abi. Aynen. Seviye 30'a geleceğiz abi. 29'u geçtik. Sen park edebildin mi kardeş?
Abi hop. Öyle umuyorum.
Abi bu arada beni kim aramış ya? Bir bakayım.
Ulan niye algılamadın ya?
<laughs>
Nasıl sinir oldum? Nasıl sinir oldum?
Abi neyse istersen sonra park edersin ya.
Arkadaş. Tamam abi.
Aynen ben şu an ana ekranda bekliyorum. Evet arkadaşlar yükümüzü getirmeyi başardık. Bakalım buradan nereye doğru bir yolculuk yapacağız. İlerleyen bölümlerde de onu göreceğiz arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.